Herkese merhaba. Taşınmamıza son on gün kaldı diye duyurmuştum. Ondan geriye doğru sayarak mini mini vloglar çekmeye karar verdim. Çünkü çok ama çok fazla mesaj geldi bu taşınma sürecini de bizimle paylaş diye. O kadar kaotik ki her şey. O kadar kafamda bin bir tane soru cevaplanmayı bekleyen şey var ki. Ee, biraz böyle bunlara çok vakit ayıramıyorum ama yine de elimden geldiğince en azından küçük küçük de olsa böyle güncellemelerle sizi de haberdar edeceğim. Şimdi e, eksi on diyelim bu vlogun adına. Bizim taşınırken valizlere ihtiyacımız var. Kendi şahsi eşyalarımızı taşımak için. Ve ben e, National Geographic'in e, valizlerini çok beğenmiştim ve Boyner'de beğenmiştik. Özellikle mağazadakini almak istememiştim çünkü ellerinde bir tane kalmıştı ve çok böyle üstü tozlanmış, ellenmiş parmak izleri vardı ve ben de titiz bir insan olduğum için böyle paketli yepyeni valiz almak istiyorum. Zaten bu valizlerin fiyatları da çok yüksek. Ee, neyse biz de sitesinden almak istedik. Böyle kutunun içinde geldi ama herhangi bir mağazadan gönderilmişti. İçinde böyle lastikler olur eşyalarınızı sabitlemek için. O lastikler dışarı sarkmış, toz içinde üstüne sanki basılmış gibi feciydi ve aldığımız valizleri geri iade ettik. Ondan sonra benim daha önce bir tane pembe valizim vardı ve Tchibo'dan almıştım. Sert kapak, kolay kolay kırılmaz, mukavemeti yüksek. Yine Tchibo'dan baktık ve bayıldım bu valizleri gördüğüm zaman. Ee, yine Tchibo'nun mağazalarına gittiğim zaman işte genelde böyle ellerinde tek tük kalıyor ve teşhirdeki ürünleri size vermek istiyorlar. Ben internet sitesinden üç tane valiz aldım. Ee, iki tane orta boy, bir tane de kabin boy aldım. Ve muhteşem bir şekilde paketlenmiş olarak geldi bana. Her biri böyle kutulardan çıktı. Ve e, kutuların içinde böyle nemi önleyecek şeyler var. Ekstra işte kartonlar falan var. Yani ambalajlama çok iyi. Ve böyle hiç el değmemiş şekilde sanki fabrikadan poşetli olarak geldi bana. Sıfır ürün geldi. Kaldı ki bunlar da işte böyle mağazadan gönderilmiş tozlu ya da işte üstünde el izi olan filan valizler olsaydı yine geri verecektim. Ama bunu sizinle bir paylaşmak istedim. Ayrıca şöyle iki tane de boyuna asılan çantalardan aldık. Böyle özel bazı işte kimlik mimlik gibi şeylerimizi e, koymak için. Onun dışında bir de vakumlu poşetlerden aldım. Bu vakumlu poşetleri sizinle daha sonra yine paylaşacağım ama paketlerini göstermek istedim. Bildiğim kadarıyla, yani anladığım kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla Magic Saver Bag diye tek bir marka satıyor bunu sadece. Bütün sitelerde bulabilirsiniz. Biz nereden aldık onu bile hatırlamıyorum. Kendi sitesi bile olabilir. Bu vakumlu poşetlerin Diğer vakumlu poşetlerden farkı herhangi bir e, hava çekiciye ya da bir e, elektrik süpürgesine ihtiyaç duymamanız. Aynen bu resimde gördüğünüz gibi, fotoğrafta gördüğünüz gibi e, yuvarlayarak içindeki havayı çıkarıyorsunuz. O şekilde e, hava delikleri çalışıyor ve e, pratik olduğunu düşündüm. Valizlere e, daha çok eşya sığdırabileceğimizi düşündüm ama bilmiyorum. Gerçekten pratik mi, kullanması zor mu? Ya da e, boşuna mı para verdim, hiçbir işe yaramayacak mı? Gerçekten bilmiyorum. Deneyimleyeceğim. Bunlardan da üç paket almıştık büyük boylarından. Bugünkü kaosun parçası bu olsun. Şimdi bunları açacağım, inceleyeceğim, bakacağım, temizleyeceğim. Ee, içine ne kadar şey sığdırabiliyorum ona bakacağım. Yarın tekrar bir paylaşım yapmaya çalışacağım. Görüşürüz.